Ey mümin! Zamanımız bilim ve teknolojik verilerle Kur'an'ı barıştırma zamanıdır. Zamanımız Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ile Kur'an'ı bütünleştirme zamanıdır. Şu anda öyle müteferrik hareketler var ki, öyle tefrika yayıldı ki herkes aklına esen bir şey konuşuyor, amiyane tabirle bilgisizce konuşuyor, cahilane konuşuyor, insani gelişmeleri reddederek konuşuyor. Elbette ki biz işte bunun için varız. İnsanları başını eğdirip de bir mürşide rabıta ettirerek Allah demek farklı bir olaydır. Müslümanların başına gelmiş zillet olayını yeniden çözerek İslam alemini şaha kaldırmak farklı bir olaydır. İşte bizim yüklendiğimiz misyon da tam da budur kardeşlerim.